Surların dili olsa da konuşsa. Binlerce yılın yükünü omuzlamış taşlar bunlar. Her biri ayrı bir zamanın tanığı. Buradan nice ordular geçti. Kimi kılıcını çekti, kimi kalbini bıraktı. Bir çocuğun kahkahası çarptı şu taşa bir zamanlar. Bir annenin ahı kazındı bir başka köşesine. Kimileri bu surların gölgesinde büyüdü. Kimileri arkasında saklandı hayattan. Her taş bir mektup gibi. Ama okunmaz. Sadece hissedilir. Gözlerinle değil, yüreğinle bakarsan anlarsın. Diyarbakır surları sadece bir duvar değil. Onlar bir şehirden fazlası. Onlar bir hafıza. Ve biz bu hafızanın çocuklarıyız. Sesimizi yükseltirken bir parçamız hep fısıldar gibi kalır burada. Çünkü biliriz, surlar unutmaz.